Borges'ten herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Rams Park'ta Adana Demirspor maçını ve Avrupa Ligi maç kadrosuna olan eklemeleri konuşacağız. Adana Demirspor maçına geçeceğiz. Cezalılar, sakatlar var ve onların yerine oynayacak olan oyuncular tabii ki. Ama öncesinde kesinlikle ve kesinlikle çok tartışılan seçimleri konuşacağız. Galatasaray üç ismi ekstra olarak bildirecekti. dört isim vardı bildirebileceği ve birisi dışarıda kalacaktı ve dışarıda kalan isim Mario Lemina oldu. Morata'yı tabii ki ilk tercih olarak gösterebiliriz kesinlikle. Ben Roland Sallai'nin de bildirilmesini anlayışla karşılıyorum. Çünkü oyuncuya muhtemelen bir söz de verildi. Bir yıldır, yarım yıldır bekliyor. Çok farklı pozisyonlarda da oynayabiliyor. Bence fena da bir performans ortaya koymuyor. Yani kurtarıcı olarak sağ bekte, sağ kanat beki, sol açık, forvet arkası her yerde oynayabiliyor. Ve Sallai'nin bildirilmesinde de bence bir sorun yok. Carlos Cuesta bir stoper eklemesi. Ama bunun yerine Lemina olabilir miydi? Bence büyük tartışma burada kopuyor. Çünkü Lemina yeteri kadar hazır değil. Bir maç hazır değil gibi gözüküyor. Ondan sonraki maçlara hazır olabilir. Aslına bakılırsa altı Ocak'ta yarım saatte olsa maç oynamışlığı var. Son on gündür sadece idmanlarda değil ama daha maça da bir hafta var. Şimdi şöyle bir baktığımızda maça hazır olabilir ya da sonradan girecek kadar bir hafta idman yese tekrardan kendine gelebilir mi? Ya bir ay sakat olan oyuncu oynayabiliyor. Ne ki bir hafta var daha. İkinci maça baktığınızda iki hafta var. İki haftaya kesinlikle Lemina hazır olacak. İkincisi kısa süreli bakıyorsun. Yani öyle bir şey ki ilk maçı, yani haftaya on üç Şubat'ta oynayacağın ilk maçta kötü bir skor aldın mı Avrupa bitti, bay bay. Geçmiş olsun yani. O yüzden buna bir altı aylık on iki maçlık bir süreç gibi bakamazsın. Burada da senin çok iyi oyuncuların yok. Torreira yok. Sanchez yok. Osimhen yok. Şimdi hoca muhtemelen Torreira'nın Lemina dışında da yedeklenme ihtimalini görebiliyor. Mesela Kaan Ayhan gibi ya da başka başka oyuncularla. Ama Sanchez'in yokluğunu daha fazla önemsiyor. Oraya Cuesta'yı koyacak. Hazır da oyuncu. Oynayarak geldi buraya. Yedekte de kalsa, ilk on birde çıksa antrenman yiyerek buraya geldiği için Cuesta'nın ilk etapta daha kolay faydalanacağını düşündü. Çok yanlış değil ama ben merkezdeki Torreira eksikliğinin kadro içerisinde herhangi bir oyuncuyla doldurulmasının çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Çok kolay değil daha doğrusu. O yüzden tercihlere saygı duyabiliriz. Hoca sonuçta kazanmak istiyor. Hiçbir oyuncuyla da çok birebir şeyi yok. Burada tercihleri belirleyen bence ilk maç hem Sanchez'in hem Torreira'nın olmaması ve bu ilk maç özelinde de baktığında hoca hangisini ben kendi takımımdan daha kolay kompanse edebilirim dedi. Torreira'nın yerine işte Kaan Ayhan'la, Berkan'la, Kerem Demirbay'la bir şekilde yapabilirim ama Davinson Sanchez'in yokluğunu Cuesta'yla daha kolay kapatırım tarzı bir yaklaşım içerisinde girmiş olabilir. Budur bence. Tercihlere saygım var ama ben Lemina'yı her türlü alırdım. Onu da söyleyeyim. Nihayetinde stopere bakış açımız da farklı olabilir. Herkesin başka olabilir. Hocaya burada kararında saygı duymak gerekir. Çok da başka yerlere de çekmemek gerekir arkadaşlar. Çok yakışıksız ithamlar da görüyorum. Bence hem bize hem takıma, herkese, iş yapan herkese eleştiri çok güzel bir şey. Ama kendimizden de biliyoruz. Üslup farklı olduğunda onu okumuyoruz bile. O yüzden Doğru bir eleştiri yaptığınız zaman mutlaka fayda etmesi için üsluba dikkat etmek gerekir, içeriğe dikkat etmek gerekir, aklı koymak gerekir. Yangın çıkarmaktan ziyade mantıklı bir şekilde eleştiri getirdiğinizde ben hocaya kadar, sonuca kadar bunu etki edebileceğinize inanıyorum. Hani diyalektiğin maddelerinden birisidir. Rüzgar kıpırdasa dünyadaki bütün her şeyi etkileyen bir değişimdir. Bir yaprağın kıpırdaması bile. O yüzden sizin bir söylemde bulunmanız muhtemeldir ki mutlaka ki bir şeylere etki edecektir. Ama lütfen bunu Galatasaray'a, markasına, hocasına, saygınlığına zarar vermeden doğru bir şekilde yapmanız gerekir. Ben de Lemina'nın koyulması, ilk eklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Daha da büyük düşünüyorum. Alkmaar'a geçip çok daha büyük yerlerde Lemina'nın katkı vereceğini düşünüyorum. Ama hocaya da saygımız sonsuz. Böyle tercih etti. İlk öndeki iki maçı baz aldı. Davinson Sanchez'in yokluğu bu konuda kritik etkendir. Eğer ki Sanchez olmayıp da eğer bu maçta cezalı olmasaydı, sadece Torreira olsaydı farklı bir ekleme olabilir miydi? Onu merak ediyorum sadece ve gelelim Adana Demirspor maçına. Burada taktik masamız bugün yok yarın gelecek. Zaten Adana Demirspor maçı için aslında çok da büyük sözlere gerek yok. Tabii ki ne olursa olsun tehlikeli bir takım. Yeni bir teknik direktör gördü Mustafa Alper Avcı. Uzun zamandır biliyorsunuz City Akademisi'ndeydi. Bir fırsat olarak gördü. Zaten çok zor durumda kalmasa kimse bu tarz akademide eğitim görmüş yerli antrenörlerimize görev vermiyor. Mustafa Alper Avcı için de Adana Demirspor'un kötü bir şans oldu. Bir kendini gösterme fırsatı. Burak da Kasımpaşa'ya yeni gelmişti ve öne geçtiği maçta Kasımpaşa'ya kaybetti. Duran toplarla öne geçti. Bu kritik duran toplarda kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmek durumunda Galatasaray. İkincisi Maestro gibi, Yusuf Barası gibi etkili, güzel, nitelikli oyuncular var. Genç kaleciler de dahil olmak üzere. Dikkate almadığınızda Hatayspor da çok kolay hatırlarsanız üç puandı. Burada üstelik çok kritik takımın bel kemiği olan oyuncular yok. Barış Alper Yılmaz, Torreira, Abdülkerim Bardakçı, Muslera. Haliyle dikkat etmekte fayda var. Nasıl bir on bir kurulacak? Bunu söyleyip bununla bu analizi bitireceğiz. Bu isimler doğru olursa ve herkes işini yaparsa bu maçtan çok rahat Galatasaray üç puanı çıkaracaktır. Birincisi Günay Muslera'nın yerine. Burada kimsenin herhalde bir şüphesi yok. Şimdi gerideki üçlü hattı kuralım. Sanchez merkez stoper. Buradaki sorulardan birisi sol stoper kim olsun? Berkan Kutlu da olabilir, Jakobs da olabilir. Burada şöyle bir ikilem var. Bu gözden kaçtığı için bunu söylüyorum. Berkan Kutlu mu sol stoper olsun, Jakobs mu? Başka bir soru. Berkan Kutlu mu sol kanat forvet olsun, Jakobs mu sol kanat forvet olsun? Şimdi böyle baktığınız zaman sol kenarda Berkan'ın özellikle hücumda daha etkili olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama bunu en baştan da söyledim. Üçlü savunmada temel kural hem hücumda hem savunmada sürekli var olmak, kaliteli bir fizik ya da bir dayanıklılık meselesi. Dayanıklılık buradaki birinci kural. Dolayısıyla her ne kadar hücumda Berkan daha iyi işler yapacak gibi dursa da Jakobs her zaman için kanat beki olmaya Berkan'dan daha uygundur benim nazarımda. Çünkü sürekli olarak hücuma destek verip zaten o yüzden orta sahayı bir arttırabiliyorsunuz. Bu iki tane kenar oyuncusunun biraz daha fazla eforuyla burada dört oyuncu oynatmak yerine iki oyuncu oynatıp burada ve önde fazlalaşabiliyorsunuz. İşin aslında başka bir matematiği budur. Üçlü savunma ile dörtlü savunma arasındaki farkın. Ve buradaki oyuncular seni hem savunmada beşleyecek, hücumu beşleyecek ve bu yüzden sen fazladan bir orta saha oyuncusu, fazladan bir hücum oyuncusu oynatacaksın. Normalde sağ bek, sağ kenar forvet koymak yerine. Ve dolayısıyla bunu yapabilmesi için bir kaliteli fizik, bir dayanıklılık olması gerekir oyuncularda. Atletizm burada gerekiyor. Bu yüzden Berkan değil de buraya Jakobs daha uygun. Ve Berkan Kutlu'yu da Abdülkerim Bardakçı yerine sol stoperde gayet uygun diyorum ben. Sanchez'i merkez stoper yaparım. Yeni transfer Carlos Cuesta da sağ stoper olarak başlayabilir. Zaten dediğim gibi ben Carlos Cuesta'yı, Sanchez'i sigortalı bir şekilde oynatabilirim. Bazı defolarından dolayı. Sağda Sallai, solda Jakobs, merkezde Sara ve Torreira'nın yerine kim oynayacak? Berkan Kutlu oynayabilir. Oraya Metehan'ı ve benzeri başka seçenekleri kullanarak Kerem Demirbay oynayabilir. Ama benim tercihim Kaan Ayhan. Çünkü bu takım orta sahada kaybederse başka olur. Bir de on numarada Ahmet Kutucu'yu da Osimhen ve Morata'nın arkasına yazabilirsiniz Mertens yerine. Daha orta saha değil, daha forvet karakterli. O zaman daha tutucu bir Kaan Ayhan'ı şart koşuyor. Böyle bir on bir kurmak isterse. Çünkü Osimhen ve Morata'yı en uçta önüne yazdık. Sallai ve Jakobs'u buraya yazdık. Mertens yerine Ahmet Kutucu da buraya yazılabilir. Başka bir seçenek. Diyelim ki Yunus Akgün hazır. Ben Alkmaar'a saklanması gerektiğini düşünüyorum oyuncuların. Eğer yeteri kadar hazır değilse, yüzde yüzünü vermiyorsa. O zaman Jakobs'u geriye koyabiliriz Sanchez'in yanına ve sol kanat bekine de Yunus Akgün ve yine Mertens, Osimhen, Morata ya da Ahmet Kutucu, Osimhen, Morata. Ahmet Kutucu'nun da bu form durumundayken çok fazla da uzaklaştırmamak gerekir. Çünkü şöyle bir şey de var ki on üç Şubat'ta Mertens'e ihtiyacım var. Ahmet Kutucu yazılmıyor gördüğünüz gibi üç isim arasında değil. Haliyle orada oynama statüsüne sahip değil. Dolayısıyla tıpkı Barış gibi, tıpkı Yunus gibi Mertens'i de o maça bekletmek, hazır koymak, dinlendirmek iyi gelebilir. Ahmet'i Osimhen Morata ile beraber öndeki üçten birisi yapabiliriz ki bunların sigortası da arkada merkezde Kaan Ayhan olabilir. Sara'yla beraber ve solda da dediğim gibi Jakobs sol kanat beki için ideal bir isim zaten. Salah'ı da sağ kanat beki için. Bu şekilde bir kadroyla Galatasaray Rams Park'ta Adana Demirspor'u karşılayıp bence ihtiyacı olan üç puana kavuşabilir. Kolay olmayacaktır. Rakip her zaman bir karşılık verecektir. iki ve hatta üç fark gelmeden bu maçta Galatasaray'ın kendisini rahat hissetmesi mümkün değil ama son dönemde üçlü savunmayla beraber biraz daha geride kalaraktan, biraz daha kontrollü oynayaraktan iki maçta gol yemiyor. Bu maçta da bunu devam ettirmesi özgüven açısından önemli. Yani işin psikolojisi açısından önemli. Takıma gol yememe konusunda özellikle son dakikaları geçirme konusunda bence ihtiyacı var Galatasaray'ın böyle bir şeye. Diğer türlü Avrupa'da elemeli maçlar oynayacak Galatasaray. Hep son dakikaya gol yememe adına çıkacaktır. Eğer böyle psikolojiye sahip olmazsa yemeyeceği varsa da bir gol yer. Bu iş biraz böyledir. İnanmak çok kritiktir. Gol yememeye alışkanlık edinmek, takımın buna inanması, oyuncuların buna inanması, o paniği yapmaması kritiktir.
Ve Galatasaray biraz fazla gol yedi biliyorsunuz. Bu ve benzeri maçlarda gol yememek de en az atmak kadar önemli. O yüzden buna da dikkat edecektir. Ben aynı zamanda bu maçta bazı şeylerin de değişmesi gerektiğine inanıyorum. Başka açıdan yedek kulübesi olarak. Birincisi Yusuf Demir süre almayı hak ediyor. Bunu gösterdi. Zaten hoca da Yusuf'a inanıyordu aslında. Ben o hocanın net bir oyuncu tuttu mu Yunus gibi onu yukarı çıkaracağına inanıyorum. Hoca gördü Yusuf'taki şeyi. Sakatlandı. Tam böyle oynatacağı süre vereceği sırada sakatlandı. Tekrardan geldi. Bugün farklı bir şekilde ilk on birde çıkabilir ama sonradan da oyuna girebilir. Yusuf Demir daha fazla süre alacak. Eğer biraz skoru garantilerse, işler iyi giderse. Mertens'le başlarsa mesela ikinci yarı Yusuf Demir'le devam edebilir. İkincisi Eyüp Aydın da bence fena işler yapmadı. Hala çok hazır değil ama süre bulmayı hak edecek işleri yaptığını gösterdi. Artı mesela Berat Luş gibi insanları heyecanlandıran yetenekleri biraz göz önüne koymak gerekir. Biraz skoru bulursa ki onu da son dönemde yapamıyor. Hiç rahat bir maç geçirmiyor ama biraz olsun skoru bulduğunda Berat Luş tarzı oyuncuları da artık devreye sokmanın zamanı geldi diyorum ben. Hoca birazcık doğru ismi oynattığında bu kırk milyon demektir. Bu otuz milyon, bu yirmi milyon, bu gelecek demektir. Bu kadar önemlidir yani. Bazen biraz doğru ismin üzerinde durduğunda. Bak herkes heyecanlandı Berat Luş'tan. Herkes Yusuf Demir'den heyecanlandı tekrardan. Yetenekli oyuncular umarım yakın zamanda daha fazla süre bulur. Daha doğru transfer yapılır. Hatta ve hatta bazen diyorum ki daha az transfer yapılır. Bu oyuncular oynasın. Şuna geliyor iş. Doğru transfer inceleyip sık dokumaktan ziyade illaki birileri olsun mentalitesiyle bir yerlere gidip yapılacağına samimiyetle söylüyorum, altyapıdan birileri denese daha karlı çıkabilir Galatasaray bu işten. Böyle yapılacaksa transfer diyelim ve Galatasaray'a Adana Demirspor karşısında başarılar. İzlediğiniz, beğendiğiniz, yorum yaptığınız için, öne çıkardığınız bir şekilde ama bir şekilde destek verdiğiniz için çok teşekkürler. Ekin Su ile Adana Demirspor karşılaşması öncesi canlı yayınlara tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Her şeyin başı tabii ki başa sağlık ve onun dışında huzurlu, mutlu, güzel günler geçirin. İyi bir hafta sonu diliyorum herkese. Görüşmek üzere.